İyi günler arkadaşlar. Ben Selçuk Şirin. Ee, konuğum Profesör Doktor Ozana Ural. Hocam isminize hep takılıyorum, sormak da istiyorum. Ozana ne demek?
Eee, babam edebiyata, şiire çok meraklı biriydi. Eee, şair, eee, ismi, Ozan ismi yerine kız olduğum için Ozana koymuş.
Sizin dışınızda başka Ozana var mı hiç duydunuz mu?
Y- hayır, rastlamadım.
Yani Türkiye'de ve dünyadaki tek Ozana sizsiniz.
Evet.
Harika. Vallahi biricik olmak böyle bir şey. Şimdi <laughs> şimdi aslında konuşacağımız konuyla ilgili babanız da edebiyata düşkün.
İnşallah da olur, ne diyeyim?
Hocam biz çocuklarımızın da e, kitaplara düşkün olmasını çok istiyoruz.
Hı hı.
Bu projenin amaçlarından bir tanesi de o. E, çocuklarımızın kitaplara e, severek kitaplar içerisinde yetişmesi için ebeveynler ne yapmalı?
Eee, konu sadece kitabı sevmesi de değil. Çünkü kitaplar çok, eee, önemli bir erken çocukluk enstrümanı. Yani kitaplarla çocuklara hem bir şeyler öğretiriz, bir de sırf öğretme de değil, sosyo-duygusal olarak da paylaşım yaparız. Onun için şimdi hep aile eğitimleri diye konuşuyoruz, eee, kıymetli hocam, ama kitap okuma ailenin evde yapabileceği en önemli etkinliklerden biri. Bunu çocuğumun bilişsel zihni gelişsin diye kullandığı bir şey olarak lütfen düşünmesin aileler. Bu birlikte yapılan ve birlikte öğrenilen bir şey. Çocuğa küçük fareciğin macer-, ormandaki macerasını anlatırken, baba okurken tabii kitabı, anne ve baba da çocuğundan öğreniyor. Ebeveynlik sadece yedirme, içirme, öğretme işi de değildir. Ebeveynlik çocuğunu yetiştirmekten büyük bir haz ve keyif duyma işidir. Çocuk yetiştirmek, e, elbette zordur, çok büyük sorumluluğu vardır. Ama koşullar çok çok zorlayıcı değilse çok büyük bir keyiftir. Evladın büyüdüğünü, bir şeyi sorduğunu gördüğüm, bu büyük bir keyiftir. Bu keyfi anne babalar yaşamalıdır. Bu yaşamanın, keyfin en iyi yollarından biri kitap okumaktır. Bebeğe bile kitap okunur. Eskiden yoktu, emm, ama anne baba kitap da yapabilir. Mesela kalın bez bir şeyin üzerine bir şey yapıştırabilir. Bebekler için şimdi kalın, ellerinde tutabilecekleri, yıkanabilir, sinilebilir, ağzına sokabilecekleri kitaplar var.
Ağzına gidince sıkıntı olmayacak.
Ama bunlar yoksa anne kumaşın üzerinde bile yapabilir. Çok farklı şeyler var. Şimdi kitap okuma...
Evet, bunu biraz açmanızı istiyorum. Çünkü Türkiye'de bebek kitapları çok az, var olanlar çok pahalı, her yerde ulaşılmıyor. Bir anne, bir baba bezle nasıl bebek kitabı yapabilir?
Eee, bir beceri için söyleyeyim, bir bilgi için söyleyeyim. Eee, bezden üzerine, eee, mesela Amerikan bezinden sayfa gibi böyle kesebilir, kenarlarında bir dikiş, elle bile dikiş yapabilir. Her sayfanın önüne, eee, bir şey çizebilir.
Hocam Amerikan bezi dediniz, ben orada kaldım zaten, çocukluğuma gittim.
Çok
Şimdi herkes bilmiyor olabilir. Amerikan bezi en ucuz bez, yani telis yani telis.
En ucuz, en ucuz, en ucuz bez.
<laughs> Şeker ve un çuvallarını eskiden denirdi Amerikan bezi.
Eee, evet.
<laughs>
Hadi vazgeçtim, Amerikan bezi alacak gücüm de yok, en ucuzu.
Hayır, şöyle diyelim, pazarda, markette bez çantalar var ya arkadaşlar, onu ters çeviriyoruz, oluyor size kitap. Devam edin.
Evet, o bile oldu. Bir yerden resim kesip üstüne yapıştırıp onun da üstünü incecik bir şeyle kaplasanız yine kitap oluyor.
Hı hı.
Çok büyük bir şey gerekmiyor ve bazı anne babalar o kadar becerikli ki çok güzel öyküler uyduruyorlar.
Hı hı.
Mesela çocukla pazara gidiyor, geldiğinde elmayla armutla ilgili bir öykü, bazıları var ama herkeste bu yetenek yok. Herkes şimdi olağanüstü imkânlar var. Bütün yerel yönetimlerin birçoğunda bebek kütüphaneleri var, çocuk kütüphaneleri var. İnternet diye bir nimet var. Aynı zamanda bir felaketi de var, orası ayrı ama çok iyi tarafı da. Oradan da bir sürü şey alınabilir. Bu yapılabilir. Beceriyle de ilgili çok basit bir şey söyleyeceğim. Ben anneme oğlum doğduğunda yaptırmıştım. Biraz Montessori'varidir. Mesela çocukların kendi başına pabucunu bağlaması, düğmesini iliklemesi, kopçasını takması o kadar önemlidir ki ve bu el göz koordinasyonunu geliştirdiği gibi çocuğa ben bunu yapıyorum güvenini de verir. Erikson'un bu şeydeki söylediği kendine güven ya da utanma duygusu aşamasında o kadar önemlidir ki ben bunu becerebiliyorum fikri. Peki anne ne yapacak? Yine basit bir bezin üstüne bir küçücük fermuar dikebilir. İlikle düğme açabilir öteki sayfada. Bir diğer sayfada kopça yapabilir. Çocuğa hadi gel oynuyoruz, kopçayı takacağız, düğmeyi yapacağız, fermuarı açıyoruz. Olağanüstü bir öğretmedir.
Motor becerileri değil mi?
Başka bir öğretme daha söyleyeyim. Yine bezden yapılacak bir kitap örneği. E, çeşitli kumaş artıkları, kadife, yünlü, fitilli kadife, bez, e, pamuklu, farklı dokular. Bunları birle, hadi gel parmağımızı bakalım bu nasıl, yumuşak, peluş bir şey koyabilir.
Tabii.
Şimdi var, polar koyabilir, sert daha bir şey. Bak bu nasıl, biraz parmağımız. Bunların hepsi eğitimdir, öğretimdir.
Tabii. Şu sözünü ettiğiniz kitap satılıyor piyasada. on on beş dolarlık, yirmi dolarlık bir kitap. Çok pahalı. Değişik değişik.
Hiç lüzum yok.
Ama sizin şimdi sizin tarif ettiğiniz şekilde Türkiye'de hemen hemen her evde ya da tanıdığınız bir evde dikiş makinesi var.
Evet.
Ya da iğne e, becerilerimiz çok var.
İğneyle yapılabilir.
Kesip farklı farklı kumaş örneklerinden sayfalar oluşturup hem renkler üzerinden hem doku üzerinden
Evet, evet, bu kadar. Tabii, renkler yapılır, dokular yapılır. O kadar basit bir şey ki artık kumaşlar. Mahalledeki terziye gidip iki üç tane artıktan istese herkes verir. Artık kumaş, şu kadarcık yeter. Hani on santimetre kare, onu çocuğun, hadi gel bak bu kırmızı, bu mavi, bu, bunların hepsi eğitimdir. Aileler evde pek çok şey yapabilir. Bütün bunları yapabilir. E, düğme kitabımızı getir, renk kitabımızı getir diyebilir. Rafın üstünden şunu seç diyebilir. Bunların hepsi öğrenmedir. Ama şimdi günümüzde daha gücü yeten ya da bir yerel yönetimin bebek kütüphanesine, çocuk kütüphanesine giden,
ya da Yarınlara Kartopu'ya başvurarak biz de çünkü <laughs>
başvurarak kitabı kazanan aileler çocuklarıyla kitap okuyabilir. Bu kitap okumayı birlikte bir zevk alanı olarak düşünmek lazım. Bir de evde mümkünse bir kitap köşesi, kitaplık deyin, hani köşede olur. Hiçbir şey olamadı, bir kutunun üstüne birkaç tane kitabı seçip on, zaman geçtikçe çocuğa istediği kitabı kendinin getirmesini, e, yavaş yavaş teşvik ulaşabilir.
Tabii. Çocuğun ulaşabileceği bir
Yani böyle küçük bir kutunun üstüne beş kitabı dizip ondan sonra Ali bu akşam hangi kitabı okumak istiyorsun git seç demek, bu bir eğitimdir, bir öğretimdir. Kitabı da aldığımızda nasıl okuyacağımızı da bileceğiz. Bir bebeği anlatacağım, bir de biraz daha yaşı büyüyecek olan.
Harika.
Şimdi bebek, e, böyle, e, şey yapılır, hani gazeteciler sokak röportajlarında çok sıklıkla görülür. Annesinin kucağındaki bebeğin ilk iş yaptığı şey mikrofonu ağzına doğru sokma hareketidir. Çok doğru bir reflekstir bebekte. O kitabı ağzına sokmaya kalkabilir, bakabilir. E, bırak çek filan demeyin. Bırakın tanısın, etsin, zaman verin. Hemen biz kitap okuyacağız, sokma ağzı. Öyle değil. Yavaş, sabırla. Bu öğretme işi değil, birlikte zevkle, birlikte öğrenme işi diye yapılacak.
Diyalog.
Onda kitaba baktıktan sonra çocuğun tutmasına bakın. Çocuğunuzu izleyin. Bir şeyi okurken parmağınızla, onun parmağını tutun. O minicik parmakla üstünde. Bak burada kedi ne yapıyor? Hatta kedi sesi çıkıyor. Miyav miyav diyor. Bunları da yapın. Kapı kapanmış çat diye ses çıkarmaktan korkmayın. Biraz teatral olmak küçük çocuklarda çok işe yarıyor. Sesler, dere bak nasıl akıyormuş, şırıl şırıl diye bunları yapabilirsiniz. E, doğa taklitleri, ses taklitleri yapar. Çünkü çocuğun ilgisini çekiyor bunlar. Parmak resimleri, on, bunu yavaş yavaş yapabilirsiniz.
Daha büyük çocuklar için, hani biraz daha bir öykünün olduğu bir şey, işte tavşan kardeşle, ımm, sincap kardeş ormanda buluşmuş, parka gidiyor.
Hı hı. İki yaşından itibaren, iki üç yaşından.
Hani daha büyük, böyle daha öykü olanlarda. Bunda da yine altta küçük yazıları okurken parmağınızla takip etmek, yine çocuğa göstermek çok önemlidir. Bir de lütfen sıkılmayın, küçük çocuklar bir şeyi defalarca ve defalarca, defalarca ve defalarca tekrar etmeyi çok severler. Bu aslında ç- insanoğlunun çok büyük bir, eee, özelliğidir, harika bir şeydir. Araştırma yapmışlar. Ortalama bir çocuk bir buçuk iki yaşında yürümeyi öğrenene kadar ortalama bin beş yüz kere düşüyor, kalkıyor. Ben bunu öğrencilerime söylüyorum Selçuk Hocam. İşte hocam bir kere okuduk, iki kere okuduk. Öğren- Bir dakika dur. Çocuk bin beş yüz kere düşüyor, hiçbirinde ben yürümeyeceğim, vazgeçtim demiyor. Deneye deneye, sınaya sınaya. Şimdi kitap okumada da aynı şeyi tekrar eder. Bazen anneler şöyle bir hatada bulunuyor ya da babalar sıkılıyorlar, bir cümleyi atlıyorlar. Çocuk onu ezber hale geliyor, sinirli.
<laughs>
Orada öyle yazmıyor diyor. Biliyorlar. Onun için lütfen hep olduğu gibi yapmaya çalışın. Çocuklar bundan çok büyük bir zevk alıyor. Arada kendi öykülerinizi de uydurabilirsiniz. Yani kitap okumanın yanında bir öykü de anlatılabilir. Burada da sesler kullanmak, doğa taklidi yapmak, işte kitaptakileri ya tekrar etmek. Burada tavşan ne demiş?
Hı hı.
Sormak çok önemli. Peki sincap ne yapmış? Öteki sayfada. Sincap ne?
Diyaloğa davet ediyoruz.
Evet. Kon-, etkileşim ne dedim? Yani işte tavşanla gitmişler, parka gitmişler, şey, ceviz, böyle bir okumadan bahsetmiyoruz.
Evet. Görev duygusuyla okumuyoruz kitabı.
Evet, evet. Şimdi bazı anneler, babalar o kadar çeşitli kaynaklardan bilgi ediniyorlar ki bu internetin işte nimetleri ve zararları arası. Çocuğunuza kitap okuyun. Ah tamam, çocuğa kitap okunacak. Başlıyor, eline alıyor. Tavşan kardeş de gitmiş. Böyle bir okumadan bahsetmiyorum. Bu, bu etkileşimlidir. Hem çocuğunuzla etkileşimde bulunacaksınız, hem kitapla çocuğun etkileşimde bulunmasını sağlayacaksınız.
Biz şöyle anlatıyorduk onu. Şimdi etkileşimli okuma diyor hocam. Ben diyaloğa dayalı okuma diyorum.
Aynı şeyler.
Aynı şey aslında. Biz bebeklere, okul öncesi dönemde çocuklara kitap okumuyoruz. Çocukla birlikte kitap okuyoruz, değil mi?
Evet.
Yani onun hatta videoları da var, başka uzman arkadaşlarımız gösterdiler. Çocuk burada duruyor, siz buradasınız, kitaba bakmıyoruz. Biz aslında çocukla muhatap oluyoruz. Kitap araya girdiği ölçüde anlamlı. Onun dışında bizim muhatabımız çocuk.
Evet.
Çok güzel anlattınız hocam. Bu e, bezle evde kitap üretme işine de bayıldım. E, çok teşekkür ediyorum onu da e, tekrar gündeme getirdiğiniz için.
Çok basit bir şey.
Çok teşekkür ediyorum hocam.
Estağfurullah.